Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kanalımın ilk videosunu çekeceğim. Bu kanalda çeşitli oyun videoları atacağım ve umarım iyi olur. Yani her gün video atmaya çalışacağım ve farklı oyunlar oynayacağız. İlk başta Soccer Champs oynayacağız. Soccer Champs bir seri olur. Farklı oyunlar atarım. Mesela bunun ikinci bölümü, üçüncü bölümü diye gider. Neyse, çok uzatmadan kadroya bakalım. Şimdi Murphy diyor, 34 yaşında, 29, Cook. Durun bir şöyle yapalım mı? Yaş olarak 17 yaşında. Hem reytingi fena olmayan hem yaşı güzel olan bir oyuncu. 26-27 fena değil bunlar. Oo, şu güzel. 25 yaşında. Mesela Murphy'yi satabilirim. Para etmeyecektir ama yani gelecek sezona kalsa da bir işime yaramayacak bir oyuncu olduğu için satabiliriz. Şu hazırlık maçını atlayalım bence. Ve kaybettik değil mi? Harbiden. Kredi falan ne diyor? Sol bek teklif var ve başka da sol bek olmadığı için onu satmayalım. Ama dur. Yani reddedeceğim. Hemen şu maçı da atlayalım. <clears throat> Orada bunu da kaybettik. Takım çok kötü. FA Cup'ta ilk maç var. İngiltere kaçıncı ligi bu? FA Cup çok önemli para için. Dembele'yi vermişler bir maçlık. O oyunun başında oluyor. Başka teklif yok. İlk maça bir çıkalım. Zaten Dembele falan var ya. O yüzden alırız bu maçı. Dembele. Zaten Dembele çok iyi. <laughs> Güzel. Hester Cook. Evet, maç bitti burada. Şimdi asıl kadroyu kurma işlemlerine başlayabiliriz. Şimdi National League. Bizim lig herhalde bu direkt. Bakayım, aynen. Bizim lig. Oha. 6. lig. <laughs> Seri bayağı uzun olacak. Bayağı. Kadro dışından satabileceğim adamlar da. Bu arada adam satamayız. Şöyle diyelim. Bir stoper alacağız. Şimdi bu adam olur bu arada ama durun.
Şunu alalım. Bak bu çok iyiymiş. Genç. Mükemmel oyuncu. Çok sağlam oldu bu. Berker'i de yedeğe atalım. Şimdi bir tane de sağ bek alabiliriz. Kalecimiz sağlam olduğunda 39 yaşında bu arada alırım ben. Bir sezon idare etsin. Kalecimiz sağlam olunca çoğu maç kurtuluyor zaten. Şimdi bir tane de şey alabilirim. Santrafor. Sağlam. Ama Santrafor biraz genç alsak hiç fena olmaz. O yüzden şöyle yapalım. 64K'ya 20 yaşında Oliver Lynch. Bunu alıyorum. Güzel güzel. Şimdi şöyle aldık. Bunun yanına da bu adamı attık mı çok fena bir takım oluruz. İlk maçımıza çıkıyoruz ligdeki. Rakip geldi. Kayalım. Hayır. Hayır hayır. Tamam tamam. Şimdi Güney diyorsun. Ne alaka? Rakip yine geliyor. Bu arada çok güçlü kadroları var bize göre. Evet. Tamam bizde. Yine geliyorlar. Çok tehlikeli. Hadi. Aa, güzel. Zorluk yarı profesyonel bu arada. Şimdi hadi. Hop hop. Güzel güzel. Dembele. Şimdi bu adamlar maç boyu saldıracak belli ki bize. Evet. Tekrar geliyorlar. Hop. Hayır. Allah'tan üzerimize vurdu. Bu kez biz geliyoruz. Hadi. Dembele gidince işleri siz düşünün. Dembele. Şöyle güzel. Şöyle harika bir şut. Hey. Alışamadım da. <laughs> Çok uzun zamandır oynamıyorum bunu. Plase vursak. Uf. Jack Brivio. Kim bu Jack? Ona bakacağız. Hop kale. Oo. Tyler Clark. Bizde Jack attı. Brivio. Çok iyi goldü bu arada. Plase. Şimdi şöyle. Dembele'ye doğru şöyle. Aynen bak pas mekaniği getirmişler. Çok iyi. Oy o mekanik çok iyiymiş. Aa, bunlar girmiyor mu? Alışmamız lazım oyuna.
Tamam. Şöyle dibe doğru vuralım. Bu her türlü girer. Yakın köşe affetmeyiz. Hadi bakalım. Şimdi o pas mekaniğini yine kullanacağım. Şöyle bir çeksem. Bir geri. Yine kullansak. Harika. O kadar da harika bir mekanik değilmiş uzun paslar için. Çok iyiydi. Uy hadi. Tam uzaklaştırdım. Şu an maç tam istediğimiz gibi. İlk maç çok önemli. Yine geliyorlar. Of. Abi jeneriktik goller yedik. Çektik. Güzel pas. Şöyle bir çeksem. Sonra şöyle. Bir de bu tarafa. Tekrardan. Şöyle kır. Şöyle güzel bir şut. Oliver Lynch yeni aldık. Ve gol. Tekrardan hadi. Sağ köşe çok iyi be. Hester Cook. Çok rahata girdik. Yedekleri alabilirim hemen. Şimdi aslında bakayım şunu çekelim. Heh. Tam lideriz. Çok iyi be. Tam Dembele gitti. Şimdi asıl olaylar başlıyor. Birkaç kişi feda edeceğiz takımdan. Agyemank. Onun yerine daha iyi bir adam alırım ben. Agyemank neredesin? 33K. Şimdi bir tane oyuncumuzu sattım. 27K. İyi de paraya gitmedi. Bir de çok şey bir karar olacak. Doğru bir karar. Fenelon. Bakayım. Fenelon en mantıklısı. Fenelon'u da satacağız. 37K diyor. Bakın iyi bir paraya gitsin. Çok iyi. Şimdi onun yerine çok kritik bir bölgeye iyi bir transfer yapmamız lazım. Sağ ofans orta sağ görüyorsunuz. Kanatımız çok da güçlü değil. Onun yerine listede evet sağ kanat tamam olabilir. 58K'ya bakın Lucas Weaver. Bu adam bence kiralık denesek. Aha kiraladık ya. Az paraya mükemmel oldu. Şimdi McCombs kalsın. Bu adam bize lazım olabilir. Hatta bir şey diyeyim mi? McCombs'u da satalım. Şu an çok kritik bir hamle yaptık. Her yerde kullanabileceğimiz bir orta saha alalım.
Bakıyoruz, bakıyoruz. 95K'ya kadar. Tamam. 55 rating görüyorsunuz. Şurada. Valdok 24. Ay. Çok mükemmel transfer bu. İnanılmaz. Valdok'u Brivio yerine alalım. Gayet iyi şu an. Şöyle yapalım. Ve ikinci maçımıza hemen geçelim. Şimdi rakibe pek analiz etmedik. Aslında hataydı bu. Eyvah eyvah. Karşı karşıya en sevmediğim. Kaydık. Of, hadi. Harbi. Yedik. Çok kötü oldu. Takımı daha güçlü rakibin. Şimdi güzel. Biz geliyoruz yeni transferimizle. Weaver. Çekti. Tekrardan çekti. Weaver. Weaver. Hadi. Weaver. Şöyle çok iyi çektik. Şut. Gol. Weaver. Yeni transfer. <laughs> 1-1 harika. Tekrar geliyoruz. Hammond. Hammond. Şöyle Hammond girdik. Pasımızı verdik. Harding. Harding hadi. Hadi. Güzel bir çok çok iyi. Harika gol. Başarım tamamladık. Tekrardan geliyoruz. Cook. Hester Cook. Lynch. Lynch. <laughs> Ne deniyorsa Lynch mi Lynch. 27 numaramız. Şutunu çekti. Çok tutarsız ya. Bu olmadı, iyi olmadı. Neyin girip neyin girmeyeceğini tahmin edemiyorum. Bunlara alışmak zaman alacak. Şimdi. Oo, tamam hadi. Ben direkt orada girerim. Bomboş önüm. Hadi. Şöyle çekince hiçbir şey yapamıyor bu arada. Girdik içeri. Girdik girdik girdik. Hadi. Of, of, çok iki pozisyon harcadık. Yapmamamız gereken bir şeydi o. Şimdi. Onlar geliyor. Kaysak. Güzel güzel. Kaleci harikası. Yeni kalecimiz 39 yaşında. Horsham. Biz geliyoruz. Kim? Lynch. Lynch çok etkin bir oyuncu. Şöyle çekeceğim. Şöyle direkt şu. Çok iyi be. Oy. 49 reytingli santrafor.
3-1'den vermem ben maçı. O yüzden oyuncu değişikliklerimizi yapalım hemen. Şimdi aslında benim bu sezon hedefim FA Cup'ta güzel bir derece yapmak. Ve ligi tamam direkt birincilik. Uf, üst direğe bak. Hadi şımaralım mı? Şımaralım mı? Şunu deneyeceğim. Gole bak. Şımaralım mı dedim. Abi kaydet şunu lütfen kaydet. Çok iyi gol attık. Bir de müdahalemizi yapsak. Oy hadi 4-1 alıyoruz. Abi inanılmaz. Çok iyi savunma yapıyoruz. Çok iyi atak yapıyoruz ve kazanıyoruz. Şimdi şunları aslında bunu geliştirmek gerek. Bir seviye bile fark eder bence. Roberts oynasın bu maç. Brivio oynasın. Yorgunluk yavaş yavaş oluşuyor, fark ettim. Neredeyiz biz şu an? Hala lig maçı. Son maçımızı yapalım o zaman bu videodaki. Ve videoyu kapatalım. Bu arada ben video dışında 10. maça kadar gelirim. İkinci videoda 10. maçtan devam ederiz. Şimdi Torquay. Adamların takımının ismi. 25 numara hadi. Şimdi bu maçta aslında acaba kim daha çok saldıracak? Büyük ihtimalle rakip. Çünkü iki atağı da aldılarsa bizim takım gücü yüksektir adamların. Belli oluyor. Ve çok kötü başlangıç. <laughs> Torquay takımıyla. Oo, yine geliyor. Aman diyeyim. Şimdi ilk atakta golü bulmak zorundayız. Geliyoruz hadi. Şu pas net geçecek. Şu pas zaten geçer. Şu da gol olur. Aa. Riske atma. Tamam. Bir an var ya. Sattık he. <laughs> Bir kez daha geliyoruz. Hadi atalım. Aa. Şut ve gol. Hester Cook penaltıları affetmiyor. Hepsini attık. Ben daha önce çok iyi penaltı atamıyordum şu oyunda. Yani tutmuyordu. Direkt kayacağım, vuruyorlar. Hayır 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 hayır. Hey. Abi yalnız ben unutmuşum savunmayı. Yine geliyor. Oo, çok güçlü bir takım bu. Büyük ihtimalle ligin bizden sonraki en güçlü takımı. Bu arada takım gücü olarak biz en güçlü takımlarından biriyiz ligin de orasına bakmayın. Oyun içi fark ediyor. Şöyle çekeceğiz. Rahatça burada ben golü atarım. Derken Tamam. Stench, Jack Stench. Güzel bir ismi varmış oyuncumuzun. Rakip kırmızı kart yedi. Yavaş yavaş dağılıyor. Hadi şımara yok. Bu maç şımarılacak maç değil. Şimdi Jack Weaver'la geliyoruz. Şimdi çektik. Pasımızı attık. Çektik. Tekrardan attık. Hadi. Şuraya doğru vursak gol olur. Oy abi şu bu arada yaptığımız transferin hepsi çok iyi. Tekrar geliyoruz. Hadi artık 5'e atalım. Şunları beşleyelim. Hester Cook, Hester Cook. Çok iyi bir şut. Gelmedi. Şimdi Horsham takımı aslında sonradan açılıyor. Şu gol olur, şu gol olur. Biz sattık maçı bu arada. 4-1 önde olmasam böyle şeyler denemeyeceğim zaten. Falso falan çok riskli. Şimdi ilk 3 maç ligde ve FA Cup'ta. Bu videoda toplam 4 maç attık. Transferleri yaptık. Sezona girdik. Ben bir dahaki maç sezon ortasına doğru yavaştan giderim. Sonra ikinci videoda sezonun ortasında oynarız. Son videoda da sezon sonunu oynarız artık. Üçüncü bölümde. Neyse. Bu videoyu burada kapatmak lazım. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Benden bu kadar bugünlük. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.